İlk grup aşamalarda duyumları ve hisleri kapsamayı, merkezlenme duygusunu geri kazanmayı ve bedenimizin sınırlarını yeniden oluşturmayı öğrendiniz.
Peter Levine'in travmayı iyileştirmek
Burada içsel kaynaklarımızı yazıyoruz. Ne demiştik? Dış kaynak örnek olarak ne dedik mesela? Olabilir, sahilde gez ya da arkadaş sohbetleri. Bu telefon sohbetleri de olabilir ama ben Ashni Öznur. Kanalıma hoş geldiniz. İlk üç aşamadan sonra bedeniniz tarafından daha az ihanete uğramış ve daha fazla desteklenmiş olduğunuzu hissetmeye başlayacaksınız. Bu üç aşamanın egzersizlerini hemen her gün sıklıkla yapmaya başladığınızda bu hisler de sizde oluşmaya başlayacak. Daha sonraki üç aşamada içsel bedeninizin dilini öğrenmeye başlayacaksınız. Belki de bedeniniz korkudan felç olmuş veya utanç ve çaresizlik içinde çökmüş olabilir. Bir sonraki aşamada nerede çöktüğünüzü, nerede gerildiğinizi ve kasıldığınızı hissedebilecek ve bu duyumu his ve hareketler yoluyla normalleştirmeye başlayacaksınız. Bütün bu aşamalar bedeninizin hissetmenin ve bedeninizin hangi kısımlarında çok fazla enerjinin sıkıştığını veya yetersiz olduğunu anlamanın ve sıkışmış enerjinin akması için kanallar oluşturmaya başlamanın araçları. Sıkışmış olduğunuz yerleri bulduğunuzda bu sıkışıklıktan kurtulmaya hazırsınızdır. Çünkü bu yerlerin her biri devam edip tamamlanmaya hazır bir hareket enerjisidir.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Henüz abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz de beğenme butonuna basmayı lütfen unutmayın. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız bu beni mutlu edecektir. Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.